Batman'ın şirin ilçesi Sason'dayız. 2978 metre rakımlı Merato Dağı'nın eteğinde bulunan Soğanlı köyündeyiz. Bu köyümüzün görmüş olduğunuz iri domatesleri meşhurdur. Ata tohumuyla yetiştirilen bu yerli domateslere büyük bir talep var. Böyle büyük olmalarının sebebi de yerli tohum olmaları havanın serin olması ve soğuk suyla sulanmış olmalarıdır. Şöyle gördüğünüz bir tane domatesin yaklaşık 1 kilogram ağırlığı vardır. Köyümüze hoş geldim. Öncelikle Allah'ımıza hamdü senalar olsun. O veriyor, o alıyor. Bizimki bir vesile. Bunlar da babalardan kalan tohum. Eski tohum. Hormonsuz, ilaçsız. Doğal. Soğuk sula besleniyor, sulanıyor. Havası soğuk, serin yer. Biz de emek veriyoruz. Allah da bize veriyor. Çok şükürler olsun Allah'ımıza. Gördüğünüz gibi bu kocaman domateslere büyük bir talep var. Fakat bu talebi karşılayacak yeterli miktarda ürün yok. Maşallah kokulu domates 5 metreden kokusu geliyor. Elim yoruldu taşımaktan. İşte Sabahattin Bey. Bunlar bizim eskiden sakladığımız tohumlar. Sürekli de çoğaltıyoruz. Millete de veriyoruz hayrımıza. E tabii ki her köy bu domatesler yetişmiyor. Biz tohum veriyoruz ama toprak vermiyoruz. Toprak bizim. Biz bu toprakta bunları yetiştiriyoruz. 5 metreden kokusunu alırsın. Doğal domates. Eskiden yetiştirme. Ve çoğu atıyoruz. Sürekli de kaybetmiyoruz. Babalarımızın tohumunu devam ettiriyoruz. Sağ olduk tekçe devam ettiriyoruz. Bu domates nerede bakarsan 1 kilo atıyor. Bunun daha büyüğü de var. 1 kilo 200 gram atan da var. Ortalama 1 kilo 800 gram atıyorlar. Çok şükürler olsun. Allah veriyor. Biz de bakıyoruz. Millete de veriyoruz. Hayrımıza da veriyoruz. Tabi artanı da satıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Şu an bir tane domatesimizi tartıya getirdik. Tartıyoruz. Burayı göster. 1 kilo 250 gram.